Oh no! Uh-oh.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Bu masa buraya. Şezlong buraya. Havluyu da serelim. İşte böyle. Hava bugün çok güzel. Bir ziyaretçimiz var. Hemen gitmeliyim. Geldim, geldim. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim, geldim. İşte geldim. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Biz bir lunapark inşa ettik.
Wow.
Hemen getiriyorum. Ah, çok ağırmış.
Wow!
Hemen getiriyorum. Getirdim. Çok güzel. Her şey çalışıyor. Eyvah, kırıldı.
Anladım. Kaldırma mekanizmasında bir problem olabilir. Daha yakından bakmalıyım. Tam tahmin ettiğim gibi. Bir çekice ihtiyacım olacak. Hmm. Çekiç. Artık tamir etmeye başlayabiliriz. Evet. Hmm. Burayı biraz düzeltmeliyiz. Burası tamam. Biraz bunu düzeltelim.
Artık yerine takabiliriz. Biraz sıkıştıralım. Şimdi de kontrol edelim. Gıcırdıyor. Yağlamalıyız. Bakalım nasıl oldu? Hiç ses yok. Harika.
Hadi bir şeyler kaldırmayı dene.
Bu çok iyi bir fikir. Hadi bu çekici kaldırmayı dene. Hmm.
Yaşasın. Çok iyi çalışıyor. Biraz benzin alabilir miyiz? Elbette. Buyurun lütfen. Çok teşekkür ederiz. Artık Luna Park'a geri dönmeliyiz.
Luna Parkları çok severim. Ben de sizinle gelebilir miyim?
Tabii ki gelebilirsin. Hadi gidelim. Ben de Luna Park'a gitmek istiyorum.
Olmaz benzinlik. Sen ben burada yokken burayı beklemelisin. Çocuklar beni de bekleyin.
İyi eğlenceler.
Wow. Burası ne kadar büyük ve güzel bir Luna Park böyle.
Teşekkürler Okan.
Burası ne kadar yüksek böyle. <laughs> Buradan herkes küçücük gözüküyor. Luna Parkları çok seviyorum. Hoşça kalın.